Mustafa Destici Genel Başkanımızla hem kendi genel merkezlerinde Ankara'da birçok kez bir araya geldik. Kendisi de sağ olsun bu konuyla alakalı bir kanun teklifi de o dönemde sunmuştu. Hatta 6 Şubat depreminden sonra da şöyle bir söylemi var. Devletimiz bu yapıların durumunu tespit edip gerçekten metruh olan, yıkılacak durumda olan, sağlam olmayan bu yapıları bir an önce yıkması ama sağlam olan yapıları da kazanması gerektiği noktasında bir basın açıklamasını dile getirmişti. Yani şu durumda aslına bakarsanız yani sadece 2018 yılında yapı kayıt belgesi almışlar ya da alamamışlar değil. Geçmiş şu anda ülkemizin birçok kentinde 10, 20, 30 yıldır yaşayan tapusu olan ama tapusunda yapılarının kat mülkiyetlerini almamış kişiler de aslında bu konudan mağdur olacaklarının haberleri yok şu durumda. Ne zaman olacaklar? Belki ileride bir kentsel dönüşüm geldiğinde ya da bakanlığın ya da belediyelerin bu konuda kendi bölgelerinde bir çalışma yaptıklarında iş başa düştüğünde, başa geldiğinde haberler olacak. O yüzden yapıların kayıt altına alınması noktasında kentsel dönüşümden de çok önemli görüyorum.